DC'ye girelim. Hello
Log.
Reis ne var ya?
guys. Hello guys.
Oğlum sen bana niye cevap yazmıyorsun?
Oo,
Ne yazayım kanka?
Kanka bilmiyorum, böyle
Ha.
şey gibi oluyorsun.
Ne?
Takmıyormuş gibi oluyorsun. Bak revanş 1-2 sene.
Yok be. Yazacak bir şey bulamadım. Ne dediğini anlamadım ki.
Ya dün yazmışsın işte. Niye yazdığını sordum.
Hadi invite. Bir şey için yazmadım. Sesini duyayım dedim.
Ha.
Bayağıdır konuşmuyorduk.
Vay kardeşim benim.
Hal hatır sormak için yazdım yani.
özlemiş.
Hadi güzel. Bayağıdır aynı oyuna düşemiyoruz ya.
Görüyorsunuz değil mi? Duolar kalktı, adam hala şey yapıyor.
Duo'yuz ya. Hadi hadi. Hemen bir YouTube videosu bu. Kaori'ye karşı Holy Bot Lane duosu. Çektim onu.
Aha.
Ah, Q atamadım. Kaçtı adam ya.
Maokai?
Maokai?
Oğlum Maokai Q başlamış lan.
Niye W başlamamış? Ben Q atamadım da. Happens da benimki.
Q atamadım dedin, attın ya.
Attım da geri gidemedim adama da. Öldüremezdik yine de, damage'im yetmezdi.
Bir şey olmayacaktı da. W başlamış şey. Evet, Q başlamış.
Mo.
Papa Mao. Uncle Mao.
Papa Mo. Why no W? Midleri de upsetmiş. Upset ve Kaori'ye karşı nasıl smurfledik? Gerçi AD carry nasıl, AD carry'ler smurfleyemiyor ki oyun. Nasıl smurfleyeceksin Anıl? Flash'ım yok ki, ben öleceğim buraya gibi.
Ya snowball olabiliyor ya. Aha.
Aa.
Bu ne lan?
Cheesing. Bayağıdır Thresh oynamıyorum. Normalde Pyke alırdım da sen yanımdasın diye Thresh aldım bu arada.
Vallahi bayağıdır ben... Abi drop murop yok. O oyundan FPS bilgisayar o kadar iyi ki şu anda şey oluyor. Oluyor böyle FPS'ler.
Bilgisayar mı şaşırıyor?
Aynen. 23 bin liralık bilgisayar çektim ya.
Geçen kasıyor falan diyordum ben.
Kaç? 23 bin mi?
Oy.
23 bin lira.
Oha.
Ekran dahil değil.
What the fuck is this man? Benim bilgisayarda 3500 liraya aldım.
Aleykümselam. Çerezden sağ. Aleykümselam arkadaşlar.
Benim bilgisayarı 3500'e aldım.
Kaça aldın?
3 yıl önce.
3500. Ya o zamanlar öyleydi ama şimdi o
Ha.
Evet.
3500 12 bin lira zaten yani, anladın mı? Böyle zevksiz olacak.
Ekran kartıyla power bank şey değil, dahil değil.
Power Rank mi?
Power bank.
Ha, Power Bank ne alakalı?
Şey, voltaj var ya, 500 volt.
<laughs>
Power supply mı? Okey.
Power Spike oğlum, Power Spike.
Power bank.
Power Bank diyor, Power Supply.
Ne bileyim oğlum, bilgisayar. Tamam, oyuna focus alalım hadi. Zor gibi.
Duracağım mı?
Nice one. La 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 geldi. Lantern attım.
Line mı atıyorlar?
Gelemiyorsun değil mi?
Neyse Word. Hecarim geliyor, Hecarim geliyor. Şuna girebilirsin. Helal. Flance'i var. Basmadı. Tamam, ölmesen Hecarim öldürecek onları.
Tamam.
Burst yemez seni.
Zaten manası yok. O üstünden geçti lan.
Nice.
What is this?
Lily top, Lily top, Lily top. Şurada değil mi Leona?
Burada. Ha. Lantern atma. Nice flash.
Hecarim gelsin. Hecarim gelsin.
Drake alıyor. Güzel. Cleanse'ını aldık.
Ona var mı? Hecarim? Alo.
Hecarim geldi ya sonunda. Free kill aldır.
Hı.
Adama free kill aldıracağız. Drake'e vuruyor ya. İyi, Drake de resetlenmedi.
Gelse double kill alacaktık aslında.
Evet.
Duolar kalktıysa nasıl duo gördüler anlamadım.
<laughs>
Bakalım ne zamana kadar devam edecek bu. Çok merak ediyorum.
Değil mi? Challenger'da duo atamadığımızı ne zaman anlayacaklar?
Evet. Evet.
Allah.
Kai'Sa oraya gelebilir bu arada. Görmüyorum burada.
Int mi oldu burası? Aynen.
Yok lan, kazanmışsınız.
Yok.
Bunu keser şu.
Intledim Maokai'yi. Neyse, hook'um tuttu Allah'tan. Ben bayağı smurfledim burayı ya.
Uncle Maokai.
Ben bayağı smurfledim de. Maokai'yi intledi. Hecarim de too strong. Şey set.
Şuradan Leon Express atıyor.
Hecarim'le oynamak istiyorum ben ya. Güçlü bayağı.
Ne yapıyor lan bu?
Ya ikimiz de turbo intliyoruz.
<laughs>
O flash atıyor kafama. Ben adamın kafasına flash atıyorum. <laughs>
Ne yaptınız lan öyle?
Yo, ikimiz de turbo inting'i koyduk ya.
Cinsel gibi gözüktü ora böyle biraz.
<laughs> Vallahi ikimiz de turboyu koyduk Kaori'yle. O ayrı turbo, ben ayrı.
Abi adam zıplaya zıplaya gelip nasıl kesti ya? Şöyle yapayım.
Geliyorum. Tek yeme. Bas ultiyi. Ultisi yokmuş ki. Aha, ultisi gelmiş. Allah.
Allah. Aha. Kurtar onu. Ah be.
Hadi pa Uncle Parka'yı.
Kai'Sa yürüyor olabilir.
Uncle Maokai'yi kill him. Ne yapıyorsun Sett? Böyle bir oynayış mı var? No full. Ben bu oyun Şure'yle deneyeceğim ya. İyi gibi. Movement speed falan da veriyor bu sanırım. Aynen. Can we push here?
Lili nerede?
Öldürdük.
Aha.
Keseriz bunları.
Ah be.
Ah be. Kayısı'nın ultisi.
İyi sen şey summoner harcamadın.
Bunlar gitmesin ya.
Push'ta buraya ben giderim tek başıma. Bizimkiler bir şey. Aha öldüm ben.
Aha. Keseriz.
Atlasaydı. Lalalay'ı görmüyoruz ya, agresif oynamak istemiyorum. Ve adam turbo agresif oynuyor yani. Ben mid'e gidiyorum. Lalalaylay da mid.
Dive girmezler inşallah.
Lalalaylay gelemez girerlerse. Move'luyorum, move'luyorum, move'luyorum.
Tek başına dive giriyor lan.
Geldim.
Manyağa bak.
Aha W var mı? Hah. Eline sağlık.
Bence Runaan late game item'ı biraz.
Setin flash'ı yok. Bana ulti atacak. Oha oraya kadar da uzağa gitmem. Görüşürüz. Siyah.
Şey burada mı ya Leona?
Leona burada. İçinde durayım, Q yemeyeyim. Nice. Temiz smurfledim ya yine. La la lay layı. La la lay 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 lom. AD carry's life ya Anıl. Benim skora bak, senin skora bak.
Köleyiz oğlum.
Baksana şu. Ben eğleniyorum böyle. Mid'e yürüyorum. Adamları kesiyoruz falan. Top'a gidiyorum.
Ama düzelecek bu yani. Bu olay bu kadar sürmez.
Değil mi? AD carry kalmaz o zaman memlekette.
Muhtemelen tabii ben direkt şey yaparım yani. Rol değiştiririm.
Jungle main falan olur.
Direkt yani. Bu sezon başlayınca bu şekildeyse meta direkt yani. Hiç umurumda olmaz.
Bence AD carry oynanmaz zaten bot lane'de sezon başlayınca.
Heh, aynen.
Swain Swain oynanır böyle.
Swain, Cassiopeia falan. O onlar okey zaten şu anda aslında. O da ama mesela midde Cassio oynamak varken neden botta oynuyorsun, anladın mı?
Ne olur? Botta tek başına oynarsın. Support. I don't know. Jungle'la mı gelir? Jungle iki tane jungle olur falan.
Ya o da kötü ki yine mid oynamak daha iyi yani. Solo bot bile olsan. Solo botta niye Cassio oynayayım ben?
Öyle kötü mü olur lan aslında? İşte iki tane jungle alıyorum böyle. Biri top side'ı alıyor, birisi bot side'ı. Biri top'ı coverlıyor full. Arada XP falan alıyor. Birisi botu coverlıyor full. Sonra jungle rolleri olduğu için iki tane kill alıp güçleniyorlar.
Bana
İki item alıp.
burada bir adet Leona var.
Burada bir adet Thresh var lanternde bekleyen.
Cleanse'im bir adet 5 saniye.
Bence mantıksız değil ya dediğim şey.
Bir de mi yürüyelim?
Böyle.
Go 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 go. Bak buraya.
Gel gel. Şuraya de bastım.
Ult yok.
Lantern at. Aa Kai'Sa arkada.
Ondan hücum al. Du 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 du.
Cleanse vardır ama sanki. Aa şey slow yiyecek, slow yiyecek.
Şimdi Maokai şey yiyecek.
Lantern attım. Ne zaman geliyor?
Kill this falan. Ne yapıyorsun?
Gelemedim mi?
What is this man?
Range'de durmaya çalıştım da.
Gerçi kaçar her türlü ya.
Tuttum.
Aha.
W var mı?
Papa Uncle Maokai'ye geliyor. W yok.
Tuttum bir daha bunu ben bu arada.
Koyduk mu ultiyi?
Tüh E attı ya. E'si varmış. İyi ki tutturamamışım bu arada ultiyi.
Aa, int'e bak benim.
Aa, ah be.
Kötü attım ya. Bütün ultisini yedim zaten. Azıcık bloklasaydın keşke. Holy Heal diye arındır attı. Öyle bir şey mi yaptın ona? <laughs>
Yok, yapar mıyım ben öyle bir şey?
Zaten.
Ama support güçlü bence şu anda ya. Yani roam atıyorsun işte. W yok.
Oh be Lucian ben
Şu karaktere baksana. Bir tane skill'e basıyor adam.
öldü ama.
Aa, geldi.
Akali geliyor arkadan.
Papa Maokai geldi.
Papa Maokai.
Şu Maokai mesela 0'a 5 oynayıp benden daha işlevsel.
Aha.
<laughs> Adam 0'a 5 oynadı. Koş koş öldü. Benden daha çok işe yarıyor bence. Bu Jhin build'u direkt takım yani. Şu ulti açabilirim buna ben.
Durabilirsen o kadar hızlı karaktere. Oha. Oha, dire de W ile mi öldürdün?
<laughs> Aynen. Baba bak şu.
Nice.
Hangi tarz?
Ne çalıyorlar, ne çalıyorlar?
Geldim geldim. Lantern?
Çaldım. Lantern attım. Demiyorum ki içeri. Aa, çaldı. Yok, çalamadım. Çok belliydi ya ne çalacakları.
Neyse çabuk alınıyor artık ya.
Çünkü karakterler o kadar güçlü ki.
W Jhin Jhin Jhin. Ah. Jhin diyorum Lucian.
Öldüm ben.
Öldüm ya.
Aa, ölmedim. Öldüm. O ne oğlum, adam E'nin üstünden 500 movement speed'le gidiyor Anıl. Arkasında da bir Hecarim 700'de.
Bu ne oğlum ya?
Baba adamlar burada kasamış. İki jungle, sen buradasın.
Evet işte onu diyorum ya bak şey yani.
Yürüyemiyorsun. Anmobil. Şey değil mi burası böyle? Desert.
Pislik böyle şey.
Yukarısı ada böyle.
Şehrin
Gotham.
şey çürümeye yüz. Aynen Gotham City.
The Gotham City. Bak bu da Hecarim de Batman'imiz değil mi? Geldi kurtarıyor bizi. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, YouTube'a video çıktı Roncum.
Evet arkadaşlar, YouTube'a video çıktı Lanacım.
Uzun süre sonra Farfetch'le aynı oyunu duo olmasak bile duoyuz.
Uzun süre sonra Holy Phoenix ile aynı oyuna duo olmasak bile duoyuz.
Kapanış konuşması yapmama da izin vermiyor.
Kapanış konuşması yapmama izin vermiyor.
YouTube'da izleyenler alta yorum istiyorum.
YouTube'da izleyenler alta yorum istiyoruz.
Farfetch niye suratı böyle çirkin demenizi yazmanızı istiyorum.
Holy Phoenix'in suratı niye böyle? Oh!